Uzun süreli ekran maruziyeti çocuklarda konuşma gelişimini yavaşlatabiliyor, dikkat süresini kısaltabiliyor, uyku kalitesini bozabiliyor ve hatta çocukların sosyal iletişimini zayıflatabiliyor. Kısacası ekran ne kadar çoksa gerçek dünya o kadar azdır. O yüzden de bu konuda çok net kurallar mevcut. Şimdi yaşa göre bu kurallara birlikte bakalım. 18 aydan küçük bebeklerde ekran olmamalı. Evet, sıfır ekran. Sadece video görüşmeleri istisna. Yani uzaktaki bir aile büyüğüyle kısa bir temas olabilir ama çizgi film, YouTube, telefon kesinlikle hayır. 18-24 ay arası çocuklarda ekran kullanılacaksa en fazla 1 saat süresince ebeveyn eşliğinde ve eğitici içeriklerle olmalıdır. Çocuk tek başına izlememeli, anne veya baba yanında olmalı, ekranda gördükleri üzerine konuşulmalıdır. 2-5 yaş arası çocuklarda günlük ekran süresi yine en fazla 1 saat olmalıdır. Bu sürede planlı, kontrollü ve kaliteli içerikler bulunmalıdır. Yani amaç oyalamak değil, öğrenmeyi desteklemektir. 6 yaş ve üzeri çocuklarda ise artık mesele sadece süre değil dengedir. Ekran kullanımı uyku, oyun, aile zamanı ya da ders çalışma düzenini bozmamalıdır. Ailece ekransız zamanlar belirleyin. Örneğin yemek masasında, yatak odasında veya uyumadan bir saat önce ekran olmasın. Araştırmalar gösteriyor ki ekransız sofralarda çocuklar daha çok konuşuyor, daha iyi yiyor ve daha mutlu hissediyor. Unutmayın, çocuklar ekranda ne izlediklerinden çok sizi nasıl izledikleriyle gelişirler. O yüzden çocuğunuzun gözünü ekrana değil, kendinize çevirin. Yani onlara vakit ayırın ve iyi örnek olun.